Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Roblox arkadaşlar, efsane video karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Roblox'tan efsane bir oyuna karşınızdayım arkadaşlar. Ee, yeni bir oyun, gerçekten efsane arkadaşlar. Robux'u böyle e, yerinden böyle sallayan, deprem yapan arkadaşlar bir oyun. Daha önce hiç oynamadım ama e, böyle arkadaşlar resimlerine falan filan baktım. Hani tahmin ettiğim gibi harbiden efsane yani. Agalar da geldi, adamın dibisiniz agalar. Evet aga. Ee, şimdi e, abi bir dakika. Öncelikle burada mesela Key Shop varmış. Burada e, anahtar alabiliyoruz altınlarla, herhalde buradan kutu vesaire açıyoruz diye tahmin ediyorum. Burada Game Passes varmış, yani özellikler Robux'lar falan filan sanırsam. Abi gözünü seveyim. on tane. Oo, bayağı yalnız değişik olaylar var ha. Bak buraya bir gelebiliriz yani. <laughs> Buraya bir gelebiliriz. Şimdi aa bak easy modmuş bak bu. Ee, easy mod. Easy modda oynayalım abi, gelin. Easy moda gelin. Ki oyunda bir sürü kişi var. Easy moda gelseniz oğlum, ne yapıyorsunuz? Aa, oraya gidiyor millet. Oraya bir gidelim. Aa aşağı düştüm. <laughs> Yardım edin. O abi çok güzel ya. Baksanız abi etrafı alevlere falan filan. Harbi çok güzel abi kalitesi. Aa buradan birisi bir şey aldı. Kolay gel. Aa pet shop. Kolay gelsin. Eee... O altınlarla bunları alabiliyoruz. Levelli mevelli ha. Vallahi gaza geldim şu anda yalnız. Ha. Görevler diyor. Görevlere gelelim bakalım. Bütün görevleri kabul ediyorum. Bütün görevleri kabul <laughs> ediyorum. Şimdi buraya gelelim. Bu neymiş abi? E, banka diyor. E, bankadan altın çekebiliyoruz. Evet, yine Robux'larla. E, burası neresiymiş abi? V I P'lere özel bir yermiş. V I P. V I P, ben de V I P'yim. Beni de alın, ben V I P'yim. Upgrades diyor. Burada upgrade'ler. Abi çok güzeldi lan. Neyle nasıl başlayacağız? E, medium. Ah, tamam. Yukarıdaymış abi. Yardırın abi, yardırın, yardırın, yardırın. Te medium'a gelin abi, medium'a. Yardırın agalar medium'a. Medium'a gelin abi. Abi biz e, kolaydan başlamayız abi. Her zaman ortadan başlarız. Biz proyuz. Biz e, abi çok iyi bir parkur prosuyuz. Bilmiyorum parkur mu artık da parkur. Kendim gaza getiriyorum. Bilmiyorum, yani çok iyi osuruyorum diyeyim yani. E, bitirelim abi bu işi. İlk, ilk oyun, ilk win. Evet, kendimiz arkadaşlar e, kendi lafımızı söyledik. İlk oyun ilk win ve e, odaklanmamız lazım abi. Bu ne? Burada elmaslar falan filan, yine bir Robux burada Robux şeyi var. Burada yine bir Robux şeyi var. E, bu sanırsam a level. E, hangisi? Temple of Fate mi yoksa e, Hayalet Tapınağı mı? Hayalet Tapınağı değil. Abi bir dakika, bunun üzerine çıkıyormuşuz abi. Vol ikiye verdik. Baya abi, abi çok güzel yapmışlar. Az kişi kırmızıya verdiği için az, böyle yeşil baya verdiği için yeşil baya yukarı çıkmış. Abi çok güzel yapmışlar ya. Harbiden hoşuma gitti abi. Vallahi hoşuma gitti. Böyle beklemiyordum ben bunu ya. Vallahi böyle beklemiyordum. Geldik abi. E, Find al beş beşten çıkış yeri bul diyor ve e, gizli böyle şeyleri topla diyor. Hmm. Abi. Anladım. Çeşitli tuzakları geçip abi oraya bayağı bir kişi gitti. Ben oraya gitmeyeyim. Şimdi başkası aldığı zaman ee, sıkıntı olabilir. Tek başımıza bir yere gidelim. Tek başımıza alalım. Şimdi o kadar giderim, başkası alır. Ağlarım abi. Vallahi ağlarım. Abi, abi gözünü seveyim. O hayalet ne abi, böyle bir şey geldi.
Abi. Abi gitmiyorum, korkuyorum. Vallahi korkuyorum. Oğlum mızraklar çok tehlikeli lan. Abi yardır. Yardır bu, bir dakika. Riski hadi. Oo, çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Tamam, tamam. Bak bu hızlı oluyor büyük ihtimalle. Ben böyle atlasaydım falan filan belki ölebilirdim. Ama bak şimdi ne yapacağım abi. Harekete bakın. Harekete bakın. Harekete hadi bakayım. Bu ne? Ve alırım abi. Aldım. Bu sandık. E dedim. İki tane şeyim var. Açtım. E, altınlar falan filan geldi abi. Abi tapınağı bir arkadaşlar bu şekilde sanırsam yağmalıyoruz arkadaşlar ve çeşitli tuzaklara karşı hayatta kalmaya çalışıyoruz. Bu arada iki kere atlayınca da oluyormuş yani. E, onu anlamış olduk şöyle. Tamam. Tamam. Abi. Abi. <gasps> Abi orada nasıl öldük? Aa, buraya geliyormuşuz. Aa, canımız gitti galiba. Anlamadım. Vallahi anlamadım ama abi oraya almışlar galiba. Yardır abi. Abi alınmayan bir yer var mı? Orada sandık. Abi bir dakika bak burada bir şey var. Burada bir şey var. Bunu kimse görmemiş. Bunu kimse görmemiş galiba. Aldım, aldım mı? Yo, bir şey yok. Abi nasıl bir yer böyle? Agalar amaç ne? Bilenler var mı acaba, hani daha önce oynayan agalar falan filan varsa vallahi çok iyi olur abi. Şöyle bir e, şey yaparsak abi. On, agalar da oynamamış. Şimdi şöyle bir gidelim bakalım. Ee, bak burada tepede bak mesela bir şey var abi. Hmm, bir dakika şuraya bir şey tekrar çıkalım şöyle bir. Yok, bununla bir alakası yok. Orada da büyük ihtimalle alakası yoktur. Parkur diyor. Tamam. Eee... Buradan en, so- en sona mı gideceğiz, gitsek acaba? Aa, aşağı düştüm, öldüm. Bir canım kaldı. Sağ üstte kalp yazıyor. Gidelim abi şöyle. Aa, yine öldüm. Aynen. Aa, hayalet oluyormuşum. Anladım. Free kamera diyor. Exit diyelim abi şöyle bir. Tamam tamam, exit diyelim abi. Şimdi e, buradan direkt hard moda girelim abi. Direkt hard moda girelim. Şöyle aa baksanız bak o gülüyor, bu böyle kararsız, bu bayağı bir e, sinirli yani. Şöyle hard moda giriyoruz abi, hard moda bitiriyoruz abi bu işi. Şimdi on üç tane e, anahtarımız var bizim burada. on beş tane elmasımız var. Bunlarla böyle sanırsam pet falan filan alıyoruz ve sanırsam e, Temple Thieves'ta arkadaşlar, yani tapınak hırsızları. Yani arkadaşlar bizim amacımız e, sanırsam e, tapınağı arkadaşlar soyup böyle sandıkları falan filan açıp böyle e, özel eşyaları toplamak büyük ihtimalle ve parkurlar gitgide zorlaşıyor yani. Ve e, mesela bu hard büyük ihtimalle ve daha değerli eşyalar, daha böyle gizli eşyalar, gizli mekanlar var büyük ihtimalle arkadaşlar. Ve e, büyük ihtimal parkurları da bir o kadar zor. O yüzden dolayı böyle şey yapmışlar. Temple, hmm. Abi Temple of Fate diyelim bence ya. Fate. E, Fate'in anlamı böyle e, tapı böyle nasıldı ya? Fate'in anlamını biliyordum da böyle ışıklı mışıklı hani tapınak mutlu bir mekan gibi arkadaşlar, hani anlatamadım ama. <laughs> Evet aga.
Temple of Feet abi. Yani huzurlu böyle bir tapınak tarzında bir şey sanırsam anlamam. beş tane e, şey var diyor. Tamam. Tamam abi. Bu arada kalp arkadaşlar gelmiyormuş. Bir tane kalmış. Uyuz oldum. Aa bak burada bir tane var. Yardır abi yardır. En güzeller en son olur abi. <laughs> En güzeller en son olur mantığıyla. En sona doğru şöyle. Tamam. Abi kolay. Alev atıyor, alev atıyor, alev atıyor. Sakin olun abi. Bak bak. Ah ah. Geçiyoruz abi. Bak geçen ölür. Ah yardır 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 yardır. Ben almam lazım. Ben alacağım oğlum. Ben almam lazım. Yardırıyorum abi. Aa, öldü bak, öldü bak. Önden hemen böyle hızlıca gideyim dedi ama e, direkt öldü abi. Şöyle ve hadi bakayım. Ve sandığı da açarız abi. Sandığı da açarız. Oo, baya güzel şeyler geldi galiba. Baksana baya bir para geldi. Hop geri dönüyoruz şimdi. Hadi bakayım. Tamam şöyle. Abi alev atacaktı. Unuttum alevi ya. Alev atacaktı. Doğru ya. Alev atacaktı abi. Alevi unuttum. Vallahi alevi unuttum. Exit diyelim. E, levelimiz üç. Şuradan bir bankaya girelim abi. Kolay gelsin. Bankanda neler satıyorsun? Parayla ne alıyoruz acaba ya? Bir dakika şöyle, şöyle shop falan var mı? Abi bir dakika. dört yüz altına bir tane şöyle bir şey alabiliyoruz sanırsam. Square fish. Hmm, güzel şeyler var gibi yalnız ya. Bu ne mesela? Şöyle. Hmm. Şunu alalım ya. Ne olduğunu bilmiyorum abi. Harbiden ne işe yaradığı dair en ufak fikrim yok. Buradan da e, yirmi elmaslıkmış abi bu parlayan şey. Ruby, onu alırız. Şöyle hatta bir dakika. E, otuz beş yirmi. otuz beş Robux abi şöyle bir alıyorum. Vallahi alıyorum abi. Robux harcadım abi. Yine Robux harcadık. Robux gitti abi. Şuradan da Ruby alacağım abi. Şu özel şeyi alacağım. Şöyle. Ee, almışız abi zaten. Tamam. Sanırsam aldık abi. Şöyle şimdi bir gözcülük var. Evet, bunu equip yapalım. Bunu da e, bunu besliyoruz. Anladım. Bunu besleyeceğiz abi. Bu karnı acıktıkça arkadaşlar bunu besleyeceğiz. Tamamdır abi, güzel. Güzel abi, exit. Şimdi abi ne yapıyoruz? Medium hard'a giriyoruz abi yine. Hard abi. Bizim işimiz hard yani. Ee, biz pro yere giriyoruz abi. Şöyle bir girelim bakalım. Burası besleme yeri. Ee, sanırsam otuz saniye sonra falan bunu besleyeceğiz. Bu level falan atlayıp gitgide güçlenecek vesaire sanırsam. Değişik olaylara gireceğiz gibi geliyor yani. Agalar. Bitirelim bu işi. Agalar bitirelim abi bu işi. Bu işi bitiriyoruz abi. Değişik bir harita denk gelirse bayağı iyi olur yani. on beş saniye diyor. Tamam. Ee, şimdi harita çıkacak. Hani sağda abi çok güzel yapmışlar yalnız ya. Harbi çok hoşuma gitti ya.
Ve hmm, Serpent Cable bence. Ben Serpent Cable'a verdim abi. Tempo Yıldız Stars da çok güzel yalnız ha. Ama bu bizimki bayağı bir zor gibi mekan ha. Baksanız da bayağı bir zor gibi. Zor bir mekana benziyor yani. Diğeri böyle yıldızlı mıldızlı. Burası aslında zor gibi ama. Vallahi ya ben e, Serpent Cable'dan kullandım oyumu. Şimdi kaç saniye? E, abi, otomatik mi besliyor acaba? Ya da daha karnı acıkmamış. Hadi bakalım. E, Helperpot. Bize yardım... Abi arkamızdan geliyor. Bize yardım edecek galiba. Çok güzel Ruby. Vallahi çok güzel. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Abi yalnız mekanlar harbi çok zor ya. Büyük ihtimalle şu anda birkaç kişi ölecek bile abi. Abi nasıl değ değmedim ki? Değmedim abi. Abi değmedim ya. Abi ciddi misin? Uyuz oldum ya. Vallahi uyuz oldum şu anda. Abi bak feed. Feedledim. Bir level oldu. Besledim abi. Abi uyuz oldum ya. Abi değmedim ama ya. Vallahi uyuz oldum. Harbi uyuz oldum. Gem rating diyor. Buraya sanırsam şu anda giremiyoruz. Bir dakika bir şey deneyeceğim abi. Şu e, V I P mekanı vardı abi. V I P mekanı neymiş abi? Ona bir bakalım. Ee, şurada. Görevler bir dakika. Görev e, şey yapalım. Görevlerin daha yarısını yapmışız. Upgrade'ler var. Bir dakika upgrade'e bakalım. Bir de V I P var. Oraya bakacağım. Şimdi buradan e, sanırsam hmm, beş yüz gemler, bu topladığımız gemler vesaire arkadaşlar bu işe yarıyor demek ki. Bunları böyle şey yapıyoruz. Bak bir level up oldu abi bak orada. Hmm, şöyle. Baya bir şey yalnız ya. Tam olarak mantığını anlayamadım abi. Ama bir e, bizim daha şu anda arkadaşlar malzemelerimiz az olduğu için yapamıyoruz. O yüzden dolayı biraz malzeme toplar sonra mantığını anlarız yani. Bu neymiş abi? Pet Shop diyor burada. Hmm, tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Şöyle bir tekrardan tepeye doğru yardıralım. Kolay gelsin, kolay gelsin. Game Pass'a bakacağım bir de arkadaşlar. Buradan e, Pet Trainer var. V I P dokuz yüz Robux'aymış mesela V I P. Pet Trouble iki tane V I P vesaire böyle şeyler var. Tamam, şu anda biz daha oyun şey yapmadığımız için şey yapmayalım. Yardıralım abi. Amacımız arkadaşlar gizli taşları toplayıp gizli e, şekilde şey yapmak yani. Yardıralım abi. sekizde sekiz hadi. Bitir, bitiriyoruz abi bu işi. Son bir oyunda atalım. Bu da buna tıklayınca yalnız şey oldu. Ee, birkaç bir şey geldi. Herhalde her level atladığımızda buraya tıkladığımızda ödül olarak bize birkaç altın vesaire şey veriyor yani. Güzel güzel, mantığını az çok anlıyoruz abi. Çözüyoruz oyunu yavaş yavaş. Şimdi başka e, neler var şöyle bakıyorum, göz geçiriyorum. Abi level kırk beş, level seksen dört şeyleri falan var abi. Bunlar ne böyle ya? Harbi efsane abi.
Bizim yalnız harbiden pet bayağı iyi arka. Baksanıza abi Ruby ya. Bayağı güzel. Çok hoşuma gitti. Ee, The Host to Temple Stars'a verelim abi bu sefer. Yıldızlardan yana şansımızı kullanalım. Abi büyük ihtimalle Serpent Cable açılacak yine. Oğlum öcümüzü alacağız lan Serpent. Öcümüzü alacağız oğlum. Kaç saniye? Bir saniye ve yine Serpent Cable seçildi. Tamam güzel. Bir öcümüzü alalım abi oradan ya. Orayı tam olarak şey yapamadık. Bir öcümüzü alalım abi oradan. Oradan geldik şimdi. Abi içimde şöyle bir his var ki bak solda böyle morlu mekan. Abi şu mekan burası bana bayağı bir güzel geldi abi. Bak sarı sarı parlıyor abi oradan. Sarı sarı parlıyor abi. Bak yardırıyorum. Bloklar gitgide yok oluyor anladım. Abi gözünü seveyim bayağı zor yalnız bu. Abi önden giden kazanır ki bunu. Abi. Abi aldı adam. Vallahi aldı. Abi uyuz oldum ya. Ben açacağım, ben açtım. Ben açtım. Vallahi ben açtım abi. Abi uyuz oldum. Abi. Dönüşte sıkıntı yok herhalde. Abi var. Bir dakika. Abi gözünü seveyim. Abi çok zor. Bazı bloklar düşüyor, bazıları düşmüyor. Tamam güzel abi. Uyuz oldum oğlum. Scream oğlum. Aşırı uyuz oldum lan. Gittin aldın lan sarı şeyi. Gittin aldın oğlum onu. Harbi bayağı güzele benziyordu. Şimdi şöyle gidelim. Sıkıntı yok abi. Daha e, buradayız yani. Bakalım başka bak. Orada bir tane var abi. Oraya gideceğim. Orası da bayağı güzel gözüküyor. Kazandım aga diye. Oğlum önden gidersen tabii kazanırsın. Yardır abi. Yardır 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 yardır. Sağ sola bak. Bak sağda da mavi bir şey var abi. Orası da güzele benziyor ama ben bunu alacağım abi. Ben bunu alacağım. Ok atacak. Ok atacak. La ok, ok atacak galiba. Aha. Ok attı vurmadı. Şöyle. Abi, abi değmedim. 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 Değmedim ya. Hızlı yapayım dedim. Değmedim ama ya. Uyuz oldum abi. Gitti güzelim şey. Baksanıza şu an nasıl güzel parlıyor. Abi değmedim ama okaya. Var ya böyle aceleci davrandım. Ulan Scream var ya beni paniklettirdin oğlum. Senin yüzünden öldüm. <laughs> Neyse arkadaşlar o zaman akşam videonun sonuna geldim. Daha fazla arkadaşlar bu tarz bir video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımıza arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hatta kanalımıza abone olduktan sonra zil işareti, çan işareti tarzı bir şey var arkadaşlar, onu da tıklayıp tüm videoları görüp tam dersi anda videolarımızdan haberdar olabilirsiniz yani. Ayrıca arkadaşlar bu oyunun mantığını çözdük yani hemen hemen. Ee, bu giriş, giriş gibi bir şey yani. Ee, böyle e, bu oyunda bayağı bir level atlayıp daha güzel şeyler yapabiliriz yani daha güzel, daha zor e, şeylere gidebiliriz. Bu arada arkadaşlar video değil like patlaması gelirse şeye bakacağım. Şu V I P mekana bakmayı düşünüyorum abi. V I P mekanda değişik şeyler var gibime geliyor yani. Hepinizi seviyorum. Size unutmayın ve hoşçakalın.